Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalara getirdiniz. Geldik, mekandayız. Moruğun yanındayız, içinden geçmeye. Şansımız yanımızdaysa da sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Ufak bir hatırlatma, ufak bir kamu spotu, ufak bir bilgilendirme. Aferin oğlum ya. Videonun içerisinde küfür vesaire olabilir. Müsait bir ortamda değilseniz sesi kısarak izlemenizi öneriyorum. Kendime de bol şans diliyorum. Dedeciğim veriyorsun güzel ödemeler. Şöyle yüzük. Ardına güzel bir çarpan alabilirim. Ya mümkün olduğunca 9000'den şöyle minimum bonus miktarını maksimumda 3-4 katını verebilirsen harbiden 10 numara 5 yıldız olur. Bakalım kaç verecek. Böyle 5 çarpanımız, 11'de spinimiz var. Ekstra bir şeyler bekliyorum bugün dededen ya. Dededen harbiden ekstra bir şeyler bekliyorum. Bu çarpan olur. Bol patlama olur. Ne bileyim güzel kartlar olur. Olur da olur yani. Yeter ki vermek istesin hadi ama. Tamam devam et, buraya ne atabilirsin? Belki yeşil. Tamam güzel. Mor gönder lan. Amına koyayım Murat. Aferin lan sana. Şimdi yüksek bir çarpan. Nice. Yeşil. Dede bir tane yüksek çarpan ver. Gözünü seveyim ya. Ver. Amına koydum olur, sıkıntı yok. 580 katına tertemiz 15 çarpanla da 8700 lira. Abi bonus miktarımız çıktı. Son 4 spin. Hadi ekstra bir şeyler istiyorum. Yaparsın, neden olmasın? Yapmak istediği zaman dede 10 numara 5 yıldız yapıyor. Yeşil alabiliriz. Belki kupa mükemmel olur bu arada ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Buradan da güzel aldık. 3163 lira. Şapkadan bir tavşan çıkaracak mı? Bakalım son spinde verir misin? Vermesem de senin canın sağ olsun. Problem değil. Biraz daha farm yapacağım abi. Farmın alt limiti 30.000. Yükseltirse de tekrardan alt limitimizi belirler. O şekilde bir satın alım yapabiliriz. Ama dediğim gibi önceliğim farm. Belki tekrardan bir bonus şekli de olabilir. Ekstra bir şeyler de yapabilir. Umarım yapar. Umarım satın alıma bırakmaz bizi. Dedi hadi ama bomboş geçiyorsun. Ekranlar bomboş, gözünü seveyim. Mor. Yüzük tamam güzel. Çarpan gelir mi? Güzel bir çarpan. Fena değil. Fena değil ama biraz daha devam edip çok daha güzel atabilirdi.
Belki kırmızı gelebilir. Kırmızı gelmedi zaten, gelseydi de muhtemelen scatter. O scatter yine gelecekti, o numunelik scatter. Ardından çarpan atmayacaktı. Yeşil. Yani ekranlara fena değil ama her ekranda bir tane scatter göstermenin gerçekten anlamı yok. Hiç gerek yok yani. Bir tane göstermektense hiç gösterme bizim için daha iyi. Güzel. Aferin. İki tane daha gönderdin lan. Dedi iki tane daha göndersen ölmezsin. Abi ekstra bir şeyler yapması lazım. Şu ana kadar yani ekranlar açısından da patlama açısından da ne bileyim çarpan açısından da bonus haricinde bir şey göremedik. Bomboş geçiyor desem yeridir. Mavi, yeşil. Tamam, yüzük de geldi çarpan. Ya amına koyduğum o scatter'ı al götüne sok ya. Ne gerek var onu göndermene? Bir tane atıyorsun. Hiçbir şey ifade etmiyor bizim için o bir tane. Kupa. Dedi hadi gözünü seveyim yani 10 spin, 10 turbo spin oluyoruz, 8 tanesi boş geçiyor anasını sikeyim ya. 2 tanesinden o bir tane numune scatter'ı görüyoruz. Şaka gibisin. Gerçekten şaka gibisin. Sana diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Sana bugün sövmek de istemiyorum ama galiba söveceğim moruk. Söveceğim. Ona sövmeden vermiyor. 30 binden yapıştırdım. Edem üzmüyorsun ya. Üzmüyorsun, boş geçmiyorsun. Mümkün olunca güzel ekranları, güzel çarpanları, evet fena değil, 6 çarpan. Devamı da gelsin. Devamının çok güzel bir şekilde gelmesi lazım. Üzmemesi lazım. Tamam mükemmelsin lan. Yeşil geliyor, kum saati geliyor. Dede çarpan. Yetmez bir tane daha gönder. Ananı sikeyim, yüksek çarpan ver. Olur. Olur da daha güzel çarpan gelse çok daha güzel olacaktı ama sıkıntı yok. Güzel başladık. Umarım devamı gelir. Umarım devamı gelir. Şuraya yeşil, mor. Güzel oğlum yeşil. Bak.
Ananı sikeyim. Kum saati ver. Nice amına koyayım. Kupa ver şimdi. Aferin lan sana. Bir tane yüksek çarpan. Nice. Bu kadar amına koyayım ya. Bu kadar anasını sikeyim ya. 2205 katı. 43 çarpan. 94.800 lira. Koyarlar dede. İçinden geçerler dede. Devamı gelsin dede. Devamı gelsin. Hadi bakayım. Gönder. Mavi gönder, yeşil gönder. Çok güzeliz. Çok mükemmel bir şekilde devam ediyoruz. Hadi. Tamam yeşiller, belki yüzükler lan. Ver. Nice. Olur. 1335 katı. 45 çarpan. Kılçıksız. Sıkıntısız 60 bin lira. Son 7 spin, şapkadan çıkacak bir tavşana daha ihtiyacımız var. Neden burası olmasın? 6 spin var abi. Minimum güzel bir ödeme daha bekliyorum. Versin ya. Gerçekten versin. Tamam. Yeşiller. Aferin. Başka ne gelir? Kupa gelirse mükemmel olur. Bu da olur canımın içi. Bu da olur güzelim. Bu da olur aşkım benim. 53 çarpanla da 26.200. Son 4 spin. Verecek ya. İki gözümün çiçeği vermeye devam edecek gibi duruyor. Bak çarpanımız mükemmel. Devam et. Lütfen devam et. Dede devam etsene. Anasını siktiğim. Sıkıntı yok abi. Ben tekrardan 30 bin yapıştıracağım ya. Şöyle tekrardan bir 30 bin yapıştıracağım. Ver. Ver. Burada da güzel bir şekilde ver. Üzme bizi. Bir 300 bine eğer sabitleyebilirse harbiden tadından yenmez. Ya sabitlemezse de canı sağ olsun ama versin abi. Verebiliyorken versin. Tamam, 3 çarpanı aldık. Belki mavi. Ya gözünü seveyim senin. Bir tık devam etsen mükemmel olacak. Ekranın güzelliği derim. Ama devamı gelmedi. Çarpan. Dede çarpan versene güzelim benim. Niye vermiyorsun? Niye boş geçiyorsun? Hiçbir şey ödemedin daha. Lan hadi amına koyduğum, boş geçme artık. Ananı sikeyim senin. Devam et şuraya, mor gönder, yüzük gönder. Tamam yüzük. Ardına kupa. Amına koyduğum yüzüğü. Anasını siktiğim kupası. İkisi de sınırda kaldı arkadaş. Yani ikisini birden nasıl sınırda bırakabiliyorsun?
Son spin ekstra bir şeyler. Amına koyayım dede ya. Ananı sikeyim senin ya. Vurmayacağım ya. Anasını sikeyim vurmuyorum. Almıyorum satın alım falan. Direkt kaçıyorum abi. Kardan zarar yazdırmıyorum. Bir önceki videonun kazananlarını yorumlar kısmında sabit yorumun altında bulabilirsiniz. Kazanan arkadaşlar tebrik ediyorum. Bu video özelde 3 kişiye cep harçlığı şeklimizi yapalım. Yine boş geçmeyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Görüşmek üzere.